Günaydın Eskişehir, on sekiz Nisan günlerden pazartesi onda on programıyla karşınızdayız. Yine sizlerle birlikte yeni bir haftaya başlıyoruz. Bugün de hafta sonunun ve pazartesinin öne çıkan başlıklarını sizlere aktaracağız. İlk haberimize bakalım. Ramazan ayında iftar sofraları, kalabalık iftar sofraları kurulmaya devam ediyor. Vatandaşların, mahalle sakinlerinin özellikle katıldığı sokak iftarları kurulmaya başlandı Eskişehir'de. Bunlardan sonuncusu da Tepebaşı'nda yapıldı. Tam beş bin beş yüz kişinin katıldığı kalabalık, oldukça kalabalık bir iftar sofrası kuruldu. Burada konuşan Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, sokak iftarlarının önemine değindi. Aynı zamanda iftar yemeğine C H P milletvekilleri Utku Çakırözer ve Jale Nur Süllü de katıldı. Çamlıca Mahallesi Tombakzade Futbol Sahası'nda düzenlenen sokak iftarında yaklaşık beş bin beş yüz vatandaş paylaşmanın ve bir arada oruç açmanın mutluluğunu yaşadı. Burada vatandaşlara seslenen Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, iki bin ondan iki bin on sekize kadar sekiz yıl sokak iftarları yapmıştık. Burada belki beş altı kere de kapalı pazarın olduğu yerde yapmıştık. Bu on yılda altı yüz elli bin kişi Tepebaşı'nın iftar sofrasına oturmuş. Bu bizi çok mutlu ediyor. Tepebaşı Belediyesi bu konuda çok dere-, son derece deneyimli ve bu işi çok iyi yapabilen bir belediye ifadelerini kullandı. Çamlıca Mahallesi Muhtarı Savaş Hancı ise ilk sokak iftarının mahallede kurulmasından dolayı mutlu olduklarını belirtti. Düzenlenen etkinliğe Başkan Ataç'ın yanı sıra C H P milletvekilleri Utku Çakırözer ve Jale Nur Süllü de katıldı. Sırada bir kaza haberimiz var. E, Bursa Eskişehir karayolunda meydana geldi bu kaza. Bir otomobil traktöre arkadan çarptı ve meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı.
Eskişehir'de otomobilin traktörü arkadan çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kaza Bursa-Eskişehir Karayolu'nun onuncu kilometresinde Hisar Mahallesi yakınlarına meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bursa'dan Eskişehir'e doğru gelmekte olan otomobil sürücüsü A D kendisiyle aynı istikamette seyreden S C idaresindeki traktöre arkadan çarptı. Meydana gelen trafik kazasında otomobil sürücüsü A D ve yanında yolcu olarak bulunan bir kişi hafif şekilde yaralandı. Her iki araçta da büyük maddi hasarın oluştuğu trafik kazası hakkında incelemenin sürdüğü öğrenildi. Yine bir kaza haberimiz var. Bu ikinci kaza haberimiz. Devam ediyoruz. Eskişehir-Ankara Karayolu'nda geldi bu kaza haberi de. Bir otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil bir araziye uçtu ve defalarca takla atarak durabildi. Meydana gelen kazada ise aynı araç içerisinde bulunan aynı aileden bir bebek tam altı kişi yaralandı. Yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kaza Eskişehir-Ankara Karayolu dördüncü kilometresinde meydana geldi. Bursa istikametine giden Hamit C idaresindeki otomobil kontrolden çıkarak karayolu kenarındaki eğimli araziye daldı. Arazide defalarca takla atan otomobil içerisinde bulunan aynı aileden altı kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ile itfaiye ve trafik ekibi sevk edildi. Kazada yaralanan Hamit Ç, Süleyman Ç, Hüseyin Ç, Songül Ç, Ecrin Ç ve Bebek Evra Ç, yüz on iki acil servis ekiplerince ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Kazanın etkisiyle otomobil hurdaya dönerken yaralıların hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Evet, şu an sizler de aracın son halini gördünüz. Araç hurdaya dönmüş şekilde ve bu aracın içinden neyse ki aynı aileden altı kişi canlı olarak çıkarıldı. Sadece hafif şekilde atlattılar kazayı. Şimdi de duyarsız bir sürücüyle, bir vatandaşla devam edelim. Bu vatandaşımız Odunpazarı'nda aracını öyle bir yere park etti ki e, ambulans e, için, e, yaralıya bir müdahale için gelen ambulansın geçişine izin vermedi. Ambulansın geçişine engel olan araç sürücüsünü dakikalarca bekleyen sağlık personelleri sürücü gelmeyince sedyeyi alıp yaralının yanına koşmak durumunda kaldı. Odunpazarı'na bağlı Sencer Sokak ile Köprübaşı Caddesi'nin kesiştiği noktaya araç park eden bir sürücü sağlık personeline zor anlar yaşattı. Elektronik dubalar ile kapatılan caddenin girişine paralel şekilde park edilen kamyonet ambulansın geçişine engel oldu. Kuyumcular Sokak'ta düşerek başını çarpan F Y isimli yaşlı kadına müdahale için bölgeye giden ambulans yaklaşık on dakika siren sesiyle birlikte duyarsız sürücünün aracını çekmesini bekledi. Geçen zamana rağmen sürücünün gelmemesiyle sağlık personelleri sedye ve ilk yardım çantası ile birlikte yaklaşık iki yüz elli metrelik yolu koşar adımlarla ilerlemek durumunda kaldı.
Sağlık personeline yaklaşık otuz dakika kaybettiren duyarsız sürücü büyük tepki topladı. Yaşlı kadının ambulansla getirildiği sıralarda aracının yanına gelen duyarsız sürücü çevredekilerin tepkilerini aldırış etmeden hızla uzaklaştı. Evet, hatalı park müdahaleyi geciktirdi. Neyse ki yaşlı kadının çok ciddi bir problemi yoktu ancak olabilirdi. Bu nedenle de biz sürücüleri bir kez daha buradan uyarmış olalım. Araçlarımızı doğru yerlere, doğru şekilde park etmek hayati öneme sahip. E, bu nedenle de vatandaşımızın çok daha ciddi bir sağlık problemi olabilirdi. Ancak e, gördüğünüz gibi hatalı parkta müdahaleyi geciktirmiş oldu. Sıradaki haberimize bakalım. Ekipler tarafından dört ilde eş zamanlı olarak Bahar Temizliği adı verilen bir operasyon düzenlendi. Bursa, Eskişehir, İzmir ve İstanbul'da düzenlenen Bahar Temizliği operasyonunda hırsızlık şüphelerine dair e, yapılan operasyonda çok sayıda şüpheli para ve ziynet eşyası ele geçirildi. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri otuz üçü Bursa'da olan toplam kırk evden hırsızlık yaptıkları tespit edilen şüphelilerin yakalanmasına yönelik şafak vaktinde Bahar Temizliği adı verilen operasyon düzenledi. Operasyon Bursa merkezli İzmir, İstanbul ve Eskişehir'de çok sayıda adrese eş zamanlı baskın yapıldı. Operasyonda çok sayıda şüpheli gözaltına alınırken evlerinde yapılan aramalarda ise çalıntı olduğu tahmin edilen para ve ziynet eşyası, pompalı tüfek ve çok sayıda kartuş ele geçirildi. Sırada bir yardımlaşma ve dayanışma haberiyle devam ediyoruz. Orta ve Dede mahalleleri muhtarları bir araya geldiler, güçlerini birleştirdiler ve yardımsever vatandaşların da destekleriyle her gün yüz otuz kişiye iftar yemeği veriyorlar. E, bu e, mahalle muhtarları yardımsever vatandaşların bağışladıkları, e, bağışladıklarıyla alınan erzaklardan yapılan yemekleri her gün yaklaşık yüz otuz kişiye iftar yemeği olarak dağıtıyor. İki mahalle muhtarının bir araya gelerek hayırseverlerin desteğiyle birlikte hazırlattıkları yemekler her gün ihtiyaç sahiplerinin iftar sofrasındaki yerini alıyor. Ramazan ayı boyunca yemek yapması için çağrılan bir aşçı tarafından hazırlanan yemeklerde her gün iftar saatinden kısa bir süre önce ihtiyaç sahibi yüz otuz kişiye yemek dağıtılıyor. İhtiyaç sahibi yüz otuz kişiye iftar yemeği ikram ettiklerini belirten Dede Mahallesi Muhtarı Ömer Saraçlar, sadece Ramazan ayında değil, yıl boyu ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu yılda hayırseverlerimizin bağışlarıyla aldığımız erzaklar ile iki mahallede bulunan ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmaya çalışıyoruz dedi. Orta Mahalle Muhtarı Erol Gürdoğan ise iki mahalle muhtarı olarak böyle bir kampanya başlatmak istedik. Ayrı ayrı yapmaktansa hayırseverlerden gelen destekleri birleştirerek büyük bir kesime hitap etmeyi hedefledik ifadelerini kullandı.
Evet, Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine destekler, yardımlar sürüyor. Orta ve Dede Mahalle Muhtarı da güçlerini birleştirdi ve hayırseverlerin de yaptıkları desteklerle alınan erzaklardan her gün ihtiyaç sahiplerine iftar yemeklerini ulaştırıyorlar. Böyle de örnek alınması gereken güzel bir kampanyaya imza attılar. Sıradaki haberimize geçelim. Tepebaşı Belediyesi tarafından Köy Enstitüsü mezunu İlyas Küçükcan'ın adını taşıyan kütüphane açıldı. Kütüphane Köy Enstitülerinin seksen ikinci yıl dönümünde Batıkent'te vatandaşların hizmetine sunuldu. Çifteler Köy Enstitüsü mezunu İlyas Küçükcan'ın adını taşıyan ve onun bağışladığı kitapların yer aldığı kütüphane Tepebaşı Belediyesi tarafından Köy Enstitülerinin seksen ikinci kuruluş, kuruluş yıl dönümünde düzenlenen tören ile Batıkent Mahallesi'ndeki Hasan Ali Yücel Beldevi binasında yer alan Deneyimli Kafe'de hizmete açıldı. sekiz farklı kategoride yedi yüz kırk üç kitabın bulunduğu kütüphanenin açılış töreninde İlyas Küçükcan, düşünsel birikimimi oluşturan kitapları ömrümün bu aşamasında daha fazla hapsetmenin doğru bir karar olmadığını düşündüm. Sonra bu birikimimi insanların hizmetine sunmaya karar verdim. Bu noktada ilk aklıma gelen değerli dostum, değerli insan Ahmet Ataç oldu. Diliyorum kütüphanedeki eserlerden çocuklarımızdan büyüklerimize kadar herkes yararlanır ifadelerini kullandı. Son haberimizle devam edelim programımıza. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği'nin seçimi gerçekleşti. Seçimde Aydın Dinçer ve Rüstem Çetinkaya yarışmıştı. Çetinkaya'nın listesinde de Eskişehir'den önemli iki isim yer alıyordu. Bunlar da Metin Çekiç ve Cihat Yağmur Sadıkoğlu'ydu. Seçimin kazananı da Aydın Dinçer oldu. Pardon, Rüstem Çetinkaya seçimin kazananı oldu. İstanbul'daki Türkiye İhracat Meclisi Dış Ticaret Kompleksinde on altı Nisan'da gerçekleştirilen seçimde Aydın Dinçer ve Rüstem Çetinkaya'nın listeleri yarıştı. Çetinkaya ve ekibi altı yüz otuz sekiz geçerli oyun kullanıldığı seçimde mevcut başkandan yüz oy fazla alarak seçimi kazandı. Çetinkaya'nın yönetiminde Eskişehir'den iş adamı Metin Çekiç ve Cihat Yağmur Sadıkoğlu yer aldı. Metin Çekiç seçimin ardından İMEV'in son yirmi yılda en çok katılım gerçekleştirilen seçimi oldu. Bize verilen bu görevi en iyi şekilde yapmaya gayret edeceğiz. Eskişehir'e, Türkiye'ye, madencilere, ihracatçılara hizmet edeceğiz dedi. Evet, seçimin kazanı, kazananı Rüstem Çetinkaya oldu. Çetinkaya'nın listesinde de Metin Çekiç ve Cihat Yağmur Sadıkoğlu yer aldı. Kazanan da dediğimiz gibi Çetinkaya'nın listesi oldu. Bu son haberimizdi. Bugünlükte haftanın ilk gününde onda on programını noktalandırıyoruz. Yarın yine aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.